Sizlerle birlikte Ark Survival Evolved oynuyoruz. Ben Ahmed Ulaş. Yanınızda Kuzey var. Kuzey merhaba deyin bakalım.
Merhaba.
Bugün sizlerle üçüncü bölüm yapacağız.
Ee, ilk başta videoya girmeden önce eğer bu videoyu izliyorsan Kuzey Deniz Güncel kanalına da yandan gelip abone olun.
Pekala çocuklar. Hadi başlayalım. Size uyalamayayım. Tamam.
Yetiş, yetişkin de izliyor olabilir.
Zaten biliyoruz Kuzey. Ama ben şu an iki tane video yükledim ben şu an Ark'tan. Bir çocuklar özel, birileri de çocuklar özel olmayan, yani büyükleri olan bir şey yaptım. Eğer Ark, eğer Ark'ta büyükler de ben, e, iyi biliyorsa ona like atabilir ya da bana abone olabilir.
Bende otuz sekiz tane video var. Hava atma benim kanalımda.
Hava atmıyorum.
otuz sekiz video var benim.
Tamam. Eğer bunu bitirdikten sonra Kuzey, Kuzey'inizin de şeyini izleyebilirsiniz. İyi. Göz kadarıyla bir tane Dilon var. Yani E D çıkmış bende. Sapan çıktı. Sapan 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 sapan. Vallahi dünyanın en şanslı çıktı.
Neden bu kadar oyunun kasıyor senin?
Bilmiyorum öyle. Hadi gidelim. Bugün sizlerle bu sefer a- hayvan avlamayacağız. Azıcık hayvan avlayacağız. Sizlerle sonra sizlerle ağaç falan kıracağız. Evet. Tamam. Bu böyle kalsın. Tamam. Pekala. Kullanayım. Şimdi Kuzey burada ağaç kıracağız.
Ben biliyorum.
Bir de mızrağımızı kazacağız, yapacağız. Birkaç hayvan avlayacağız zaten mızrakla. Bakın mızrak denilecek mi? Ben çok merak ettim iyice.
Bir versene Ahmet.
Pekala. Sen biliyorsundur.
Ee,
Şi, e, çocuklar mızrağımız yapıldı. Üç mızrağımız.
sıkıntı olmasın diye geçtim orayı ben.
Evet. Kuzey'de minnettarız. Hadi. Zaman kaybetmeden bu adada biz deneyelim.
Bu sırada Ahmet yanlışlıkla ölüm adasına gidiyormuş belki. Çok komik olur.
Ölüm adasına gitmiyoruz ya şimdi. Mesela şu balıkçıya bir deneyelim. En iyisi balık. Oha tek attı lan. Tek attı. Seni bir denemek istiyorum.
Aa doğdu.
Şuna baksana, Dodo öldürdüm bir de.
Bir bakayım. Alayım ben. Ama bakıyoruz. Evet. Ölmüş evet.
Dodo zaten böyle bir öldü. Odanın içinden geçiririz artık bunu. Tamam.
Mızrağını geri al bir seviye istersen.
E, geri aldım kanka.
Tamam. Ha, orada bir şey var.
Moskop mu?
Hı hı.
Tamam. Bunu dala, e, dalabilir ama yine de dikkatli olalım kaçar. Zaten Moskops biliyor musun? Moskops target veriyorsun ya.
Hı hı.
O hiçbir şey yapmıyor. Sadece kaçıyor. Bak güzel.
Uçamıyor bile.
Kaçtı şimdi. Allah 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 Allah. Nerede?
Denize kaçamaz herhalde değil mi?
Denize kaçamaz. Köpek balığı var. Yer zaten köpek balığı da onu. Aha, yakaladım seni. Canı az. Öldürebilirim yani onu şu an. Sanmıyorum. Dilon. Dilon. Neyse. Ben bunu öldürmeye gidiyorum. Ölüm adasına gitmek için level otuz olmam lazım benim. Bu işte sandığımdan da kolay.
Gitti.
Aa, gitmedi.
Mızrakla kapatsana.
Sonra mızrak atacağım.
Şimdi mızrak mı attın?
Aha. Uy, nereden gördün mü?
Var bir bakayım ben. Alayım bir.
<laughs> Keskin nişancılık bu da. Nereden attığımı gördünüz mü?
Fotoğraf alayım mı?
Öldü kanka.
Hı, bunu alayım.
Olmaz.
Neden?
Böyle olmaz.
Görüşürüz.
Mızrak. Bunu anca bir kazmayla deneyeyim. Bakalım. Aa!
Baltam mı kırıldı?
Balta.
Senin de biraz şeyini alalım. Al. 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 Oha, çok güzel bir, bir video lan bu.
Karşıda bir şey var.
Fomia mı? Onu da almayalım.
Neden?
Çünkü çünkü şimdi olmaz. Eğer Fomia bir köşeye sıkıştırsam bayıltır ya da eğerini veririm. Ama parasol daha iyi işe yarar. Parasol Fomia'dan. Fomia'dan zaten daha güçlü. Son olarak da son videomuza geçeceğiz. Ben bu şapşalı buraya buraya sen gel buraya. Efendim? Başka bir yere gitme. Başka bir yere gitme.
Yumurtası var. Öldüreceğim mi onu?
Hayır, öldürmeyeceğim. Zaten ben evcilleştirdiği için can azalmıyor. Neyse. Şu an mızrak yapımını öğrendik yeni başlayanlar için. Bir videosunu da çektik. Videomuz var. Bir de son olarak da maskot avladık. Eğer bunu sevdiyseniz lütfen kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Bugün bu kadar. Hadi hoşçakalın.